Allah. Alemlerin Rabbi Allah'a övgüler olsun. Gerçekten o işten, kuşatan her şeyden zaten haberdardır. O göklerin ve yerin Rabbidir. Şimdi bu e, biz bu dünyaya yani öğrenci olmaya geliyoruz. <laughs> Bu dünya gerçekten öğrencilik yeridir. Bu yüzden de yani ebedi e, hayat yolunda başarılı bir başarılı olmak, diploma, başarılı diploması almak asıl maksattır. Akıllılar asla ama asla, asla ben tamam demez. Asla böyle diyen kişi zaten kaybetmeye, orada kaybetmeye başlar. Akıllılar ne der peki? Daima kendinin bir önceki haliyle bir savaş, mücadele içinde olur. Kendinin zaten iyiliklerde dürüstler yarışır. Cennet ehli bu aklın kendisidir ama akıllılar, e, bilenler ayrıca bu ot misali geçen dünyaya e, kanıp kendilerini ebedi yaşamlarını baltalamazlar ve e, hayatlarını, yaşamlarını bütünüyle e, Rabbin rızası dahilinde dizayn ederler ve Rabbin buyruğunun tamamında, her birinde ayrı bir mükafat vardır. Ayrı bir nur vardır, ayrı bir rahmet vardır. Rabbin buyruğunun her birinde, göklerin ve yerin hakimi, her şeyi kuşatan Allah'ın bütün buyruklarının içi her bir ayette ayrı bir rahmet doludur, şifa doludur. Yani örnek veriyorum, kadınlar için bilhassa örtünmenin içinde ayrı bambaşka nimetler vardır. İşte erkekler için, kadınlar için göz kapaklarını işte haramdan sakınmaktan, Rabbi için iyilikler yapmaktan, o her bir ayetin içi rahmet doludur. Akıllar onun içindeki o rahmeti bir an önce almanın gayesinde olur. Bunu anlasanız İsa Mesih'in Rabbin adıyla neden yasa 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 dediğini çok da iyi anlarsınız. Hüküm yerde ve gökte Allah'ındır. O zaten her şeyi kuşatandır. İsa Mesih.